Teşekkür edecek kelime bulamıyorum. Allah'a ısmarladık! İnşallah, her şey umduğunuz gibi çıkar. İnşallah! <laughs> Dolaşım durma etrafımda, başım döndü! Sen de akşam çalışsaydın benim gibi! beni hatırlayamazsınız ama ben sizi tanıyorum. Erkek misiniz, kadın mısınız? Hangisine daha çok benziyorum? İkisine de! <laughs> Erkek elbisesi giymiş bir kadınım ben. Babaannemi mi görmeye geldiniz? Babaannenizden başka kimse yok mu evde? Var, Ayşe hanım var. Ya anneniz? Annemiz boğulmuş bizim. Uçak denize düşmüş de. Okulda annesi boğulmuş, tek biz varız. <laughs> Belki boğulmamıştır. Belki bir gün çıkıp gelir ha? <laughs> gelmez artık diyor baba. Neden gelmesin? Çok olmuş da. Siz anne misiniz? Evet. Kaç çocuğunuz var? İki tane. Kız mı erkek mi? Kız. Sizi öpebilir miyim? Neden? Benim kızlarıma çok benziyorsunuz da. Öpün. Öpün. ...Ağlıyorsunuz? Anneler çocuklarını özledikleri zaman ağlarlar da! Bizim annemiz de bizi özlediği zaman ağlar mıydı? Elbette! Bunlar ne bunlar? <laughs> Hediye! Size, ikinize! Demek bizi tanıyorsunuz? Evet! Beş yıl önce görmüştüm sizi! <laughs> Mini miniydiniz o zaman! Derin, teşekkür ederiz. Fatma, Fatma, geliyorum, geliyorum. Buzdolabında tavuk var. Onu al öğleye pişire, anladın mı? Anladım. Ne anladın? Dolapta kavuk var. Kavuğu al, pişir, oturup afiyetle ye. Ah Fatma, şu sağlığın olmasa ne iyi kadınsın. Tavuk, tavuk, tavuk. <Sessizlik> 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 ha, horoz, horoz. Senin de aklın, fikrin horozda. Bana bak, birer horoz bulsak ne iyi olur, değil mi? He? <laughs> ka kaka. Hadi hadi, sen git temizlik yap, anne ben tavuk düşürürüm. Horoz horoz, aman aman! Lanet olsun be sen de, <laughs> ayy! Kadına laf anlatacağım diye <laughs> tavuk karası oldum galiba. <laughs> Hay Allah kahretsin! <laughs> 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 Bismillahirrahmanirrahim! Ya <laughs> <laughs>. Allah'ım, dam bul kadın! <laughs> Hayal mi görüyorum? Aa, Hayal görmedin hanım anne! Ha? Benim, ben! Hı. Meleki! Ahh! Sakın dayama! Ayyy! Ay. Hanım anne! Hanım anne! Ay, Seni tokatladığın için beni affet! Ne olur aç ay, gözlerini, ay, aç! Ay, aç! Ay, affedersin yavrucuğum! Ay. Bir an için seni gelinim sanmıştım. Ayyy! Ay, Gülüüüüü! <laughs> Melike, sen ölmedin mi ölmedin mi ha? Ay, ölmedin mi? Ölmedim hanım anne. Ay gözlerime inanamıyorum. Ne olur çimdikte beni. Dur, sen çimdikte ben çimdiktim. Dur bir kere, bakayım. Dur, dur, dur. Ay, ay, ay. Ben bayılmamışım. Yok, bayılmışım da yeniden ayılmışım. Kaldır beni. Aa, ölmedin de şimdiye kadar neredeydin ak kızım? Bir adada! Bir yat kurtardı bizi. Aha. Anlatırım anne. Apti nasıl? Nerede şimdi? <laughs> Abdi mi? Şimdi mi? Nerede mi? <laughs> Abdiye ne oldu anne? Neden ağlıyorsun? <gülüyor> Ağlıyorum, ne <laughs> ağlıyorsun ya? <laughs> Ağlıyorum ha! Hiç, hiç farkında değilim! Niye bugün geldin sen? Ee? <laughs> ne zaman geleydim? Şilep daha bir saat önce yanaştı limana! Daha öyle yanaşamaz mıydı sanki? <laughs> Neden ama anne? <laughs> şey dedi işte... Abdi'yi görürdün de... <laughs> Akşam gelmeyecek mi Abdi? Akşam ama bilmem. Evet. Neden gelmesin? Gelmeli tabii. Ee, şey, çocukları gördün mü? Gördüm. Kocaman olmuşlar. Ha, oldular ya. Seni tanıdılar mı? Hayır. Ben de bir şey söylemedim. Beni öldü biliyorlardı. İnanmayacaklardı bana. Abdi nerede? Ona telefon edebilir miyim? Telefonu. Telefon. Ha, ha telefon. Ha. Tabii edersin. Ama dur dur. Senin gitmen daha iyi. Çabuk çabuk üstünü giysileri. Ben ne giyeyim hanım anne? Ne mi? Hı. Ne mi giyeceksin? Gelinliğini tabii. Aa hanım anne ne olur alay etme. Ne alayı kızım? Balayı oteline gelinlikten başka neyle gidilir? Balayı oteli mi? Evet. ile evlendiğimiz zaman gittiğimiz otel. Evet. Abdü'nün orada ne işi var? Alışkanlık kızım! Ne alışkanlığı? Ne olacak, kız? hap alışkanlığı! Hanım anne, Abdü yoksa? Evet, evlendi kızım, evlendi! <gülüyor> <gülüyor> Benim üstüne ne! Benim üstüme mi, senin üstüne? <gülüyor> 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 ne zaman anne? Bugün kızım! Tam beş yıl bekledikten sonra bugün, ama dur! Her şey bitmedi daha! <gülüyor> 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 ne yapacaksın? Telefon edeceğim, İzmir'e uçak var mı diye. Vardır elbette, neden olmasın? ...Oyun çabuk! Dur! Giyin! Yani yetiş! Yani iş işten geçmeden yetişelim! <laughs> Görsünler bakalım, nasıl olur şu balayı? Bal mı, <laughs> ayı mı? Hı? Ne ayısı hanım? Ne ayısı olacak, daha ayısı tabii! Burası hava yolları hanım, hayvanat bahçesi değil! Bırak şimdi hayvanat bahçesini! İzmir'e kaçta uçak var, sen onu söyle! İyi! Yer var mı yer? Ayı için olur mu yavrum? Hah! Yaz adını! Melike bal! Vah oh, iki gelinli kaynana vah!